Muğla Büyükşehir Belediyesi okuma kültürünün yaygınlaştırılmasına katkı sağlamak amacıyla Kavaklıdere ilçesinin Ortaköy Mahallesi'nde açılan çocuk kütüphanesine kitap desteğinde bulundu. Muğla Büyükşehir Belediyesi özellikle miniklerin eğitimine ve kültürel gelişimine katkı sağlayan desteklemelerine devam ediyor. Kavaklıdere'nin Kırsal Ortaköy Mahallesi'nde muhtarın girişimleri sonucunda açılan çocuk kütüphanesi miniklerin yeni yuvası haline geldi. Her gün büyük bir hevesle kütüphanenin yolunu tutan minikler burada kitap okuma alışkanlığı kazanıyor. Miniklerin kütüphane heyecanına ortak olan Büyükşehir Belediyesi, miniklerden gelen talep doğrultusunda çocuk kütüphanesine okuma kitapları, test kitapları ve satranç takımı desteğinde bulundu. Büyükşehir Belediyesi çocuk kütüphanesine teslim ettiği okuma kitapları ve test kitaplarıyla çocukların ve öğrencilerin bilgiye erişimini kolaylaştırarak okuma alışkanlığını yaygınlaştırmayı hedefliyor. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'a desteği için teşekkür eden Kavaklıdere Ortaköy Mahalle Muhtarı Filiz Tufan şöyle söyledi.
Okulumuzun ekiydi. Burayı da depo olarak kullanıyorduk. Hem kitap okuyorlar hem de sosyal aktivite oldu çocuklarım için. Ahmet Başkanımız da bize destek verdi. Buraya gelen çocuklarımız da ödül olarak da sinemaya götürdük. Sonra Ahmet Başkanımız bütün çocuklarımıza her sınıfına göre test kitapları, hikaye kitapları ve normal okuma kitapları hediye etti. Ahmet Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.